Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Recep Eren'in hesabında çektiğimiz videolar part 2 geldi. Oo! Arkadaşlar şimdi en son öbür bir tane oyuna girecektik.
Pet Simülatör'e girdik.
Yanlışlıkla kayıt kapanmış. Yanlışlıkla ama. Şimdi Recep Eren şey yaparken 64.8K parası varmış. Bu zümrüt mü oluyor?
Ne?
Bu elmas mı oluyor?
Elmas, diamond, diamond.
3 virgül yani 3931 de elması var.
Elmas.
Okey.
Okey.
Şimdi ben şu kutudan açmak istiyorum.
Sporting. Başla. Yok yok, ondan açma Ayşe. Orası kötü kötü kötü.
O zaman şuradan açalım.
Oradan aç.
Hangisini? Şunu açacağım.
En son civciv falan bilmem ne vardı.
Şimdi açalım.
Tamam arkadaşlar, ilk önce bir abone olun, like atın. Dur dur.
Abone oldunuz mu? Bir dakika dur. Arkadaşlar abone oldunuz, like attınız mı? Bakıyorum. Oldunuz.
Dur dur, açma.
Ha.
10 saniye süre veririm ya da 3 saniye süre veririm.
Tamam.
1, 2, 3, aç.
2, 3. Abone olup like attınız.
Oo, civciv! Oğlum ne oldu lan, ekran sallandı, Allah belanı.
Bakalım.
<laughs>
Ne diyor? Ben bu arada bu oyunu hayatımda hiç oynamadım biliyor musun?
Oğlum az önce oynadın ya, öğrettim sana oyunu. Arkadaşlar Ayşe'ye az önce çok azıcık bir oyun öğrettim. Ayşe anladı.
Ama yani oynamadım hiç.
Evet, Tospik.
Kendi hesabımı.
Hele Tospik, hele Tospik. Neyse.
Tamam yeter, açmıyorum daha. Ya da sizin için bir tane daha açacağım.
Ondan açma oğlum, o kötü. E'ye bas. E, E.
Şundan açalım.
E nerede? Bak E burada, E burada.
Tamam onu demiyorum. Bundan açalım bence.
Tamam o zaman E'ye bas.
Tamam da bunu mu açalım sizce, bunu mu? 150'lik mi 90 mı?
Oğlum 150'lik lan.
Tamam.
Aç. E'ye bas.
Tamam.
Bas. Açıyoruz.
Bir dakika.
Dur, abone olun, abone olun.
Abone ol. 5 saniye. 5, 4, 3, 2, 1, 0.
4, 3, 2, 1, 0.
Abone oldunuz, like attınız ve şimdi açıyorum. Dın dın.
Hadi bismillah.
Dın dın.
Tıklasana oğlum.
1, 2, hadi bakalım.
Oo ya.
Tavşan. Çok tatlı.
Ya oğlum. Oğlum harbiden tatlı ama kötü çıktı.
Neden?
Abone olmamışlar.
Kötü mü bu?
Bazıları abone olmamış.
Yo, bak civcivden daha güzel.
Oğlum civcivden daha kötü.
64'lük.
Civcivden daha kötü.
Neden? Aa.
Oğlum bak, bu daha nadir olduğu için bak. Arkadaşlar ben bir beynimi düzeltip geliyorum. Arkadaşlar beynimi düzelttim. Şimdi <laughs> Ayşe ne gidiyorum lan, beynimi düzelttim ya az önce.
Neyse.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi bence
Bak bu 29 şansla çıkıyormuş, bu 64. O sırada envanter sırası.
Adamın tipe bak.
Gelin. <laughs> Gelin. Aa, adam uç. Ne oluyor? Neyse.
Adam dans ediyor.
Şimdi gelin şunlardan bir kıralım.
Oğlum öbür dünyayı geçsene. Ben ne o arkadaşlar Roblox kapandığı için öbür dünyayı geçememişim. Ah be, aga be. Tam geçecekken annem dedi ki uyku vakti.
Lan.
Saat 1'e kadar oyun oynamış.
Henüz bu alanın Lan ne oluyor? Şimdi gelin bakalım.
Elim kırıldı. Burnumun direği kırıldı.
<gasps> Burası çok güzel.
Öbür dünyaya bak geçebiliyor mu diye.
Ya geçmeyelim neyse. Şimdi bence öbür oyuna geçiş yapalım. Arkadaşlar şimdi bu oyuna giriyoruz.
Arkadaşlar bu şimdi bu oyun. Bu modut arkadaşlar, modut.
Şimdi girip gelelim.
Oha oğlum çok çok zor geçmiş dost. One, two, Dragon.
Neyse hadi girip gelelim.
Arkadaşlar şimdi oyuna girdik. Hadi bakalım Ayşe başla.
Senin bir şeyin yok.
İşte bir şeyim yok. Oyuna daha yeni. Ayşe bu öyle oyun oynanır. Oğlum La Grande kombinasyonu var orada. Ha oğlum yok lan, La Extinct La Grande'ymiş o.
Hayır. Arkadaşlar bir dakika lan, yanlışlıkla yaptım, pardon. Videomuz bu kadardı. Biraz maceralı olsun değil mi? Videomuz bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Bay bay.